Kalbim ağrıyorsa da kardeşim, gönlüm bulanıyorsa da, tedirginsem, kuşkuluysam, kalın kitapların yazdığına bakarsan suçluysam, havada ihanet, dışarıda sıcak, duvarlarda yazılar, kalbimizde acılar varsa da, bizim de yaşadığımız hayattır kardeşim. Mektubun geldi bugün Haziran. Kimselere göstermediğin ak saçlarının kıvrımlarından haberin geldi. İki damla gözyaşın sarı kağıtta. Çok bakarsın yağmur yağanda. Islak ve buğulu camların ardından bilirim. Bilirim acı nasıl da oturur adam yüreğine. Ne var yani işte, İyiyim diyorum ya, İnan olsun iyiyim anne.